Değerli müşterilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, köyümüz hemen arkamız. Gönen karşısı hemen Gönen manzara. Köyün dibinde bir çiftlik düşünün. Köyün dibinde 47 dönüm tek tapu bir yerimiz var. İçinde orman korusu var. Elektrik direği dibinde resmi yolu var. Resmi yolu var burada. Bakın köy çok yakın. Hemen köyün üstünde. Köyün en son evine 200-300 metre diyeyim yani. 300 metre civarında. Köyü havadan daha net göreceksiniz bölgenin durumunu. Ama ben size yine de şöyle daha güzel köyü buradan tanıtmak istiyorum hızlıca. Bir vadide kalıyor köy. Harika konumda bir köy. Gönen 12 kilometre. 12 kilometre. Bakın en meşhur çiftliklerin olduğu bölge burası. Harika büyük çiftler var. Türkiye'nin en ünlü çiftlerinin olduğu yer burası. 47 dönüm tek tapu. Harika konumda. İnanılmaz. Bütün köyler, Gönen ayaklarımızın altında. Bakın içinde korusu var. İki tane korusu var. Şimdi ikisini göstereceğim size. Buradan şöyle bir havadan da bölgenin durumunu şimdi size Berkay biraz sonra gösterecek.
Bakın. 500 metre yola cephesi var. Yani köyün dibinde 500 metre yola cephesi var. Bakın Gönen de burası. Gönen ayaklarınızın altında Gönen Ovası. Hakimtepe'de bir köy düşünün. Hakimtepe'de. Bakın günaydın. Günaydın çiftliği burası. İstanbul Eti'nin restoranları, o AVM'lerdeki Günaydın restoranların eti bu çiftlikten, bu dağların eteğinden gidiyor. Yol boyunda da görüyorsunuz, bakın irili ufaklı bir sürü çiftlikler var. Hep bu bölgede. Burası toplam 47 dönüm tek tapu olarak satışa sunuyoruz burayı da. Tarlamızın diğer tarafına doğru şimdi gidiyoruz. Değerli müşterim, harika konumda bir yer. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bakın şu arkada da bir sürü çiftler var. Bölgede 10 numara 5 yıldız dağların eteğinde, bu yemyeşil ormanların eteğinde, dağların eteğinde Gönen Ovası'na bakan 47 dönüm, 7250 de yan tarafta var. İstenirse buradan 100 dönüm civarında toplanabilir. Yani bu bölgeden 100 dönüm civarında yer toplanabilir. Böyle bir yer düşünün. Bakın zamanında taşlar ortaya toplanmış. Her yeri ekilip sürülebilen bir yer burası. Biz diyor burada çok buğday ektik. Biz buraya çok biçer döver bile sürdü burayı diyor. Sahibi yanımda. Yani burası böyle koru, böyle arazi içindeki koruları çok seviyorum. Sakın dedim bu ağaçları kesme. Bu ağaçlar kalsın. Bu ağaçların hepsi bunlar kalsın dedim. Şimdi içinde kuyusu var. Elektrik direği dibinde. Su sıkıntısı yok. Zaten köyün içinde bir yer burası. Bakın korusu burası. Gönen'de yine buradan da yine hemen Gönen manzaramız bu. Yani gece Gönen'in şımbıl şımbıl ışıklarını seyredeceksiniz. Karşı köyler aynı şekilde bakın. Karşı köyler de çok güzel konumda. Küçük köyler bunlar. Gönen'e yakın köyler. Hep inşaatlar devam ediyor. Arazi inşaatları, çiftlik inşaatları bölgede devam ediyor. Hemen şu yan tarafta ise, hemen yan parselde 7250, 7250 3 tane de ayrıca yine parsel var. Miras bu mal sahiplerinin. Burayı da değerlendirmek istiyoruz.
Durum bu. Bu şekilde köye yakın, Gönen'e yakın çiftlik yapmak isteyenler, araziye kendisine ev yapmak isteyenler, meyvecilik yapmak isteyen ya da yani bazı çok büyük yer olur. Bir kısmını meyvecilik yapabilirsiniz. Bir kısmını hayvancılık yapabilirsiniz. Çok güzel kendinize en hakim tepeye, güzel bir yere ev yapabilirsiniz. 20 dönümden fazla yerimiz olduğu için arazimiz bu. Gez gez bitmiyor. Yukarıdaki ağaçlar sınır. Elektrik direkleri dibinde. Ağaçlar komple sınır. Bu yukarıdaki ağaçlar. Güzel bir gölet yapılıyor köye. Tarlanın en üst sınırındayım. Şu anda yola cephe olan taraftayım. Yani üst taraf resmi kadastro yolu. Şöyle size göstereyim. Burası yol. Yolun alt tarafında da manzara bu. Tarlanın en üst kısmında. Tarlayı gez gez bitiremedik. Yani görünen manzara, görünen güzellik bu. Havadan durumunu daha net göreceksiniz zaten. Şu otların içinde karantı diyoruz biz ona. Karantı otu deriz. O otların içinde su kuyusu var diyor. Alma hayvancılık yapmışlar. Köy yakın diye. Benim de böyle bir arazim olsun. Benim de böyle bir tarlam olsun. Ben de böyle bir yer istiyorum diyenlerin tam yeri burası. Ceviz ekti İsmet abi karşıya. Bakın çok güzel bir konumda arazi. Harika bir ceviz. Yan tarafında çiftlik. Dağın eteklerinde. Öyle bir ceviz çiftliği neden olmasın buraya da. Harika olur. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak değerli müşterim. Aydemir Emlak YouTube kanalını lütfen takip ediniz. Abone olunuz. Bütün bildirimler size gelsin.
İrtibat telefonumuz altta yazıyor. Fiyatını açıklamada yazıyoruz. Bizi lütfen arayınız. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak kanalına abone olan tüm güzel insanlara en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.